Galatasaray Kongolu oyuncusu Shabani Christophe Nonda'yı gönderdi. Kulüpten yapılan açıklamada Nonda'nın sözleşmesinin tek taraflı olarak feshedildiği bildirildi. Kulübün internet sitesinden yapılan açıklamada Shabani Christophe Nonda'ya kulübümüze yaptığı hizmetler için teşekkür eder, bundan sonraki yaşamında başarılar dileriz denildi.
Nonda'ya doğru Volkan çıktı. Boşluk kalıyor top. Gol mü? Gol! Gol Nonda, büyük hata. Volkan'ın hatası.
Nonda'nın gönderilmesiyle Sarı Kırmızılı Kulübün yabancı futbolcu sayısı 7'ye düşerken anlaşma sağlanan Dos Santos'la sözleşme yapma imkanı doğdu. 1995 yılında Zürih'e transfer olarak Avrupa'ya adımını atan Nonda 3 yılda 75 maçta 36 gol attı. Daha sonra Fransa'nın Rennes takımına geçen Nonda 62 maçta 31 gol atınca Monaco'ya transfer oldu. Monaco'da 115 maçta 57 kez fileleri havalandıran Kongolu futbolcu İtalya'nın Roma takımında da 19 maçta 6 gol attı. İngiltere'nin Blackburn Rovers takımında kiralık olarak 31 maçta forma giyen ve 8 gol atan 32 yaşındaki Nonda, Galatasaray'da 3 sezonda 76 resmi maçta da 38 gol atmayı başarmıştı.
Keita. Keita ara pas Nonda'ya. Nonda sıyrıldı. Kale boş. Vuruş ve gol! Top ağlara gidiyor. Gol Nonda.